Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere cevizli ve bademli, sunumu çok güzel olan kurabiye tarif vereceğim. Gerçekten çok da lezzetli oluyor. Kabımın içerisine 350 gram un ekliyorum. 110 gram margarin ekliyorum. Margarinimiz oda sıcaklığında olsun. Sonrasında yoğuruyorum. Size kıvamını göstereceğim. Güzelce pul pul olması lazım. Un haline gelecek bu şekilde. Sıktım, birleşecekler. Havuz açıyorum. İçerisine bir adet yumurta ekliyorum. Bir fiske tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar labne peyniri ekliyorum. Bunu eklemenize gerek yok. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ve 2 yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. Yumuşak bir hamur olacak. Bu şekilde hamurumun kıvamı. Bunu 10 dakika bekletiyorum. 4 parçaya bölüyorum. Sonrasında küçük küçük bezeler yapacağım. O yüzden kesiyorum. Ve yuvarlıyorum. Badem ve cevizimi rondodan geçiriyorum. İçerisine bir yemek kaşığı şeker ekliyorum ve karıştırıyorum. Şimdi bezelerimi orta büyüklükte açıyorum. Kahve fincanımın içerisine koyuyorum ve içerisine ceviz ve badem karışımımı ekliyorum. Güzelce kapatıyorum. İyice altını kapatın. Şimdi şeklini vereceğim. Hiç kullanılmamış olan cımbızımla ilk olarak ortasından bu şekilde şekil veriyorum. Ve sonrasında yanlarına devam ediyorum. Yanlarından gerçekten kolay bir işlem. Sonrasında orta çizgisine bir de bıçakla çizik atıyorum. Ve ucunu bastırıyorum. Size yavaşça da göstereceğim.
Kahve fincanının içerisine koymanıza gerek yok. Ben sadece kuru yemişlerim dökülmesin diye bu şekilde yaptım. Eğer başka bir harç kullanacaksanız, doldurmak isterseniz istediğiniz her şeyle doldurabilirsiniz. Sizin damak tadınıza kalmış olan bir şey. Ama ben ceviz ve bademle gerçekten çok lezzetli buldum. Altını iyice kapatın ki hiç dökülmesin ve hiç de arkadaşlar çizgiler kalmasın. Bakın bu şekilde çizgiler kalıyor. Onları iyice yok edin. Cımbızınızla çok fazla derin delikler açmayın. Hafiften batırın sadece. Gerçekten şekli de çok güzel oluyor. Eğer denerseniz Instagram hesabımın buraya koyuyorum. Oradan bana fotoğraflarını atabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Kesinlikle ücretsiz bunlar. Üzerine hiçbir şey sürmüyoruz. Fırına atıyoruz. 180 derecede önceden ısıtılmış fırına atıyorum. Ve sunumu bu şekilde oluyor. Pişmiş hali. Pişmiş hali de çok güzel oldu. Zaten tadı muazzam. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.